Oyuncak kreşi. Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak kreşine hoş geldiniz.
Din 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 din. Günaydın Ayşe. <laughs> Günaydın.
Günaydın çocuklar. Öğrencilerimiz geldi. Bakalım kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş.
Bugün derste ne işleyeceğiz Ayşe?
Çocuklar, bugün dersimizi dışarıda işleyeceğiz. Sizi çiftliğe götüreceğim. İşte araba da geldi.
Hoppa. Hop. <laughs> Hadi gidelim.
Beni bekleyin. İşte geldik. <laughs> Arkadaşlar, şimdi bu çiftlikte hayvanlar hakkında biraz bilgi edineceğiz. Hangi hayvan ne yer? Kim nasıl ses çıkarır? Bunun için bize çiftçi amca yardımcı olacak.
Oh ho ho ho! Oo, kimler gelmiş kimler? Ha ha ha! Hoş geldiniz evlatlarım.
Aa, bunlar da ne böyle? Çiftçi amca. <laughs>
Kızım bak, bu küçük olan keçi, öteki de inek.
Keçi, <laughs> İnek, sevebilir miyim?
Tabii ki.
<laughs> Cici keçi.
Çiftçi amca, bu keçi ve inek ne yerler? Biz onlardan nasıl faydalanabiliriz? Bize biraz anlatır mısın?
Bakın çocuklarım, onlar saman yer, ot yer ve özel yemleri de vardır, onlardan da yer. Bize süt verirler. Biz o sütten yoğurt yaparız, peynir yaparız, afiyetle yeriz.
<laughs> Peki bu tavşan nasıl besleniyor?
Tavşanlar havucu çok sever. Yeşillik de yerler. Al bakalım sen onu besle.
<laughs> İsterim, isterim. <laughs> Bir yerde tavuk sesi duyuyorum. Nerede, nerede? <laughs> Kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak. <laughs> Nerede? Aa, <laughs> cici tavuk. Yumurtaları da var.
Hmm. Tavuk bugün bir, iki, üç tane yumurta vermiş. Ve ben onu yemle beslerim.
<laughs> Ben sabahları kahvaltıda yumurta yemeyi çok severim. <laughs>
Aferin, yumurta çok sağlıklı bir besindir. Peki bu hayvanlar hakkında bir şey biliyor musunuz?
Hmm, ne kadar da büyükler. Oh, galiba bu eşek mi? <laughs>
Hayır, onlar at. Bana tarlayı sürmekte yardım ediyorlar. Ve çok da hızlı koşarlar.
Teşekkür ederiz çiftçi amca. Arkadaşlar dersimiz bitti. Şimdi açık havada yemek yiyeceğiz. Tabaklar. Portakal suyu da getirdim. Meyveler. Ve sandviçler.
Ben size taze süt de getirdim.
Açık hava insanı acıktırıyor.
Afiyet olsun. Çiftçi amca, süt için teşekkür ederiz. Çocuklar süt de için bakalım. Arabamız da geldi. Hadi bakalım kreşe dönme vakti. Çünkü uyku saatimiz yaklaştı.
Güle güle çiftçi amca. Teşekkür ederiz.
Yine gelin.
Yataklar hazır. Heh, işte geldiler. Gelin bakalım. Şimdi uyku vakti. Hmm. Ah. Uyudular tabii. Çiftlik onları yordu. Arkadaşlar, umarım siz de hayvanlar hakkında birçok şey öğrenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz.